Politika faizi düşerse piyasa faizleri düşer. Bu her zaman doğru değil. Özellikle uzun vadeli kredilerde fiyatlama daha çok beklenen enflasyona göre yapılıyor. Neden? Çünkü krediyi verenler, özellikle bankalar, paraların getirilerini reel olarak korumak istiyorlar. Dolayısıyla uzun vadelerde fiyatlama yaparken enflasyonun o vadede ne olacağı hakkında bir fikir oluşturup o fikir üzerinden fiyatlama yapıyorlar. Dolayısıyla beklenti bozulursa faizler düşmeyebilir, hatta artabilir. Yani uzun vadeli kredilerde, ki bu krediler hem vatandaşımızın refahı için önemli olan krediler, çünkü konut kredileri özellikle mesela daha uzun vadeli kredi ya da yatırım kredileri biraz daha uzun vadeli kredi. Eğer biz yatırım ortamını iyileştirmek istiyorsak uzun vadeli kredilere biraz daha odaklanmalıyız ki uzun vadeli yatırım kararları daha sağlıklı verilebilsin. Özetle uzun vadeli kredilerde fiyatlamalar Merkez Bankası faizinden ziyade enflasyon beklentileri üzerinden şekilleniyor. Burada hassas bir denge var. Bu denge gözetilmezse politika faizi kararları piyasa faizlerine yansımayabiliyor. Hatta ters şekilde de yansıyabiliyor. Burada aslında bir örnek de var. Burada bir grafik de hazırladık. Baktığımızda politika faizi düşerken piyasa faizlerinin düşmediği, tam tersine arttığı bir dönemde yaşadık. Merkez Bankası 5 puana yakın bir indirim yaparken politika faizlerinin, piyasa faizlerinin, işte tüketici faizlerinin, ticari faizlerin, hazine borçlanma faizlerinin 4-5 puan hatta 7 puana kadar artabildiğini gördük. Bu neden gerçekleşti? Çünkü bu süreçte enflasyon beklentileri bozuldu. Enflasyon beklentileri bozulunca buradaki fiyatlamalar Merkez Bankası fonlama maliyetlerini düşürmesine rağmen yukarı yönde gerçekleşti. Yani artış yönünde gerçekleşti. Bu arada ters örnek de mümkün. Yani politika faizi sabitken, yani Merkez Bankası faizini değiştirmezken bile eğer enflasyon verileri iyi geliyorsa ve piyasada enflasyonun düşeceğine yönelik inanç pekişiyorsa faizlerin düşmesi mümkün. Bu tarz dönemlerde yaşadık. Bu aradaki ilişki her zaman birebir değil. Burada hassas bir denge söz konusu. Biz burada faiz indirimi konusunda hem bu hassas dengeyi gözeterek hem de ara hedeflerimize olan sadakatimizi gözeterek en doğru kalibrasyonu yapmaya gayret ediyoruz. Burada önümüzdeki dönemde geçmişte de olduğu gibi enflasyon verileri, yani enflasyon patikası ve enflasyon beklentileri ana belirleyicilerden olacak.